Yüzün çok belli değil sanki ya. Öyle bir anda bakınca anlaşılmıyor. Ha?
Kızım sen kör müsün? Bal gibi de sensin işte. Vallahi hiç kusura bakma da anneannem bile görür görmez ayol bu senin Hazan değil mi dedi.
Kafayı yiyeceğim ya. Bittim ben, ben vallahi bittim.
Kızım sen o kazada kafanı falan mı vurdun? Adam senin farkında bile değildi. Bir anda gizli sevgili, gizemli güzel oldun. Herkes seni merak ediyor. Sen daha ne istiyorsun acaba?
Kızım, yazılanların hiçbiri doğru değil. Bilmiyor musun sanki? Yeni sevgilisi falan değilim ben ya. Almıyor mu o kalın kafan?
Sen boş boş konuşmayı bırak da otur bakayım şöyle. Otur yavaş. Hadi anlat artık. Ne oldu o gece? Hı? Gecenin o vaktinde nereye gidiyordunuz bakalım anlat. Kız anlatsana.
Ya yavaş biraz. Yazılanlar da senin kafandakiler de boş. Tamam mı? Bir şey olmadı, olamaz da zaten. O başka bir dünyadan ya. Ben öyle kendi kendime boş yerlerde takılıyorum işte. Bizim hayatlarımız, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz, konuştuğumuz dil bile farklı sanki. Aptal mıyım ben? Kör müyüm? Benim gibi erkek Fatma'da ne bulacak ki o?
Olma o zaman sen de erkek Fatma. Olma arkadaşım, gül gibi kızsın. Ne var yani kendine dikkat etsen, bir genç kız olduğunu hatırlasan.
Ben ne olursam olayım. O ve ben... Ya olacak iş değil. Sen de boş yere beni gaza getirip heveslendirme ya. Ben olmayacak duaya amin demem, tamam mı?
Biliyorum. Bak ben de çok sıkıldım. Lan bütün bu olanlardan. Bir yere gidelim mi? Hı? İkimiz baş başa. Hı? Ve kimseyi düşünmeden.
Hayırlısı. Sana yasak ama o yalı. Yatak mevzusu kapandı ama unutuldu sanma.
Ne benim derdim pek? Hı? Söyler misin? Seni istemem mi dert? E peki neden kaçıyorsun benden?
Nesi var annemin? Kaçmıyorum.
Eğer geri dönmek mahalledeki durumunuzu rahatlatacaksa geri dönebilirsiniz. Ama kızınız, kızınızı yanınıza getirmemelisiniz. Bu onun için de bizim için de uygun olmaz.
Ben bu kızı tekrar yalıya nasıl sokarım?
Hayır tabii ki. Ne oldu anne? Yalıya da girdin işte. Niye kara kara düşünüyorsun?
Evet anne yani ya. Yüzün gülsün birazcık.
Sen konuşma. Geçen günkü aptallığından sonra hele sen hiç konuşma.
Ya anne daha bugün kan verdin, aptallığını unutturdun diyordun ya. Bir sana unutturamamışım belli.
Bence ikiniz de konuşmayın. Şu yatak mevzusunda da ağzımı açtırmayın benim.
Hmm, ne diyeceksin acaba açınca? Hı? Çok merak ediyorum. Ne söyleyeceksin? Yüzsüz yüzsüz. Ne anlatacaksın?
Yüzsüz derken neyi ima ettiğini sormayacağım bile.
Hmm, sen benim neyi ima ettiğimi gayet iyi biliyorsun. Adamla sizli bizli konuşuyorsun ama belli ki ahbapsın. Gece yarıları adamın arabasına binecek kadar da samimisin.
Anne.
Eğer sen bana oyun oynamasaydın, bu adamı bana tanıdığını söyleseydin, ben kardeşin için yalılara gidip el alemin pisliğini tozunu almazdım şimdi.
O iş olmayacak. Boşuna hayal kurma. Hele bu olaydan sonra hiç olmayacak. Eline boşuna toz bezi aldın sen.
Bak sırf bana olan inadından kardeşinin istikbaliyle oynuyorsun. Şimdi gözler bizim üzerimizdeyken bizi hoş tutmak isterler. Konuşsana sen şu Sinan'la bir.
Duymuyorum seni. Hı. Yasin.
Anne ben beş dakika Gülsümlere gidip geliyorum. Aseton bitmiş.
Kızım, ne olur kardeşinin elini tutsan, istikbalimiz için parmağını oynatsan, ne olur incilerin mi dökülür? Ha? Ne olur? Görmüyor musun sen bizim şu halimizi? Ha? Bu evde bizimle yaşamıyorsun sanki.
Kirayı ben ödüyorum anne.
Tamam işte, ben de onun için diyorum işte. Daha ne zamana kadar el alemin ağız kokusunu çekeceksin? Şu halimize bak. Küfün, rutubetin içindeyiz. Su borusu ha patladı ha patlayacak.
İyi geceler.
Kızım, sen niye anlamıyorsun? Kardeşim başımızdaki talih kuşu. Ama kanadı kırık, uçamıyor. Senle el ele versek, onu bir uçuruversek. Bak bütün hayatımız değişecek kızım. Hazan, bırak şu kitabı. Şimdi herkes meşhur olmak istiyor. Bunun nesi fena ben anlamadım ki. Bak ben istemeyi bilemedim. Rahmetli Fadime nenem çok istersen olur kuzum derdi. Ama ben bilemedim işte. Bak kardeşim biliyor. O çok istiyor. Eğer bak bu yarışmadan birinci olursa hayatımız değişecek Hazan. Fena mı? Paramız olsun. Çok güzel bir evimiz olsun. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda olsun. Neyimiz eksik bizim o yalı kadınlarından? Ha? Neyimiz?
Ağlıyorsun ya. Karşıma geçmiş para için ağlıyorsun.
Ya ben daha dün kaza geçirdim be. İnsaf. Gelmiş kızım sağ salim eve geldi diye şükredeceğine geçmiş karşıma para için ağlıyorsun sen.
Ağlarım tabii. Ağlarım. Senin için de ağlarım, para için de ağlarım. O parayı icat edenin kemikleri kurusun inşallah. Parasız nimet var da ben mi burun kıvırıyorum? Parası olmayan insan değil kızım bu devirde. Paran yoksa ne hanımsın ne de beysin. Hiçsin hiç.
Şu söylediklerim var ya, umurumda değil ya. Neden biliyor musun? Çünkü ben bu evde mutlu olduğum zamanları hatırlıyorum. Senin para para diye kavga çıkarmana rağmen ben babam hayattaykenki mutluluğumu hatırlıyorum.
Küçük çocuğun mutluluğuna ne var? Ver eline bayat gofreti mutlu olsun. Babanı mezardan kaldır da anlatsın sana mutluluk neymiş.
Bak yine babamı karıştırıyorsun.
Karıştırırım. Karıştırırım. Ne çektiğimi bir ben biliyorum bir de Allah biliyor. Bak kızım bak beni dinle. Bak gençsin daha. Sen bilmezsin. Para önden gider, bütün kapıları açar. Bize de açsın. Artık bu kapılar bize de açılsın. Bir ben mi istiyorum bunu? Çık mahalleye bak, herkes istiyor. Herkes para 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 diye yanıp tutuşuyor. Canına yandığımın dünyasında herkes para istiyor. Fazilet istemiş çok mu?
Para para diye kafayı yedin sen ha.
Bak, huyunu suyunu bilmesem. Bak o adamla gerçekten bir alakan olduğuna dair şu kadar umudum olsa sana yemin ederim kardeşini itelemekten vazgeçerim. Kime niyet, kime kısmetmiştir. Talih kuşu benim büyük kızımın başına kondu derim. Dua ederim Allah'a senin mutluluğun için.
Sen harbiden zavallısın ya.
Ben zavallıysam evladının tahtını yapmak isteyen bütün analar zavallı o zaman. Öyle mi? Her anne evladı için hayırlı bir kısmet ister. Her anne evladı için en iyisi neyse onu ister. Kimi şanslıdır kaderden yana, kimi de benim gibi kavgalıdır kaderle. Benim payıma düşen evladımın yazgısını değiştirmek. Hem sen beni kınayacağına yardım et, yardım. Yardım et de çıkalım şu fakirlik çukurundan.
Bir torpille hayatın değişecek ha. İstediğin, hayal ettiğin her şeye bir torpille kavuşacaksın değil mi?
Herkes böyle oluyor. Önce bir el uzanıyor çukura, ondan sonra da Allah yürü ya kulum diyor. E biz, biz biliyoruz bunların meşhurları, ünlülerin nasıl meşhur olduğunu okuyoruz herhalde gazetelerden. Cahil değiliz. Bir yerden yüzünü gösterdiği zaman ondan sonra gelsin diziler, filmler, reklamlar.
Anca rüyanda görürsün anne.
Sen bu geceyi unutma. Sen bu gece bana yardım etmedin ya. Yaz bunu bir kenara. Yaz. Yaz. İş başa düştü Fazilet. İş başa düştü. Hadi.
Rüyanda görürsün anne. Rüyanda. Ya kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Yüz doları gördün mü?
Ne doları ya?
O suratıma attığı yüz dolar.
Ya ne bağırıyorsun, ben nereden bileyim abla? Birazdan çıkacağım.
İyi. Yok, yok. Nereye kayboldu ya? Anne.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Kapkara çarşaf. İnsan hiç şu çarşafta yatar mı?
Öyle sever Sinan Bey. Yayıver işte.
Yayıyoruz zaten biz de.
Üstünde kızın yatmayacak ya.
Bir şey mi dedin sen?
Yo, bir şey demedim. Yani sana öyle geldi herhalde.
Ha, bir şey dedin gibi oldu da. Aa, bu su da burada bekleye bekleye baloncuk olmuş. Değiştirmek lazım bu suyu.
Ne yaptın sen be? Manyak mısın?
Ay nasıl oldu bu bilemedim, elimden kayıverdi vallahi.
Yalan söyleme. Bile bile yaptım biliyorum.
Ya niye bile bile yapayım, elimden kayıverdi şuradan alırken şöyle. Destur diyeceksin. Benim kızlarımı ağzına alırken desturla başlayacaksın. Bu kadar. Aman tamam çatlama, açtık. Efendim.
Bu kadarını yapmış olamazsın değil mi anne?
Kız ne bağırıyorsun sen, bir dur. Neyi yapmamışım da yapmamışım? Ne, ne diyorsun anlamadım.
Para nerede?
Ben de soruyorum Rabbime her gece. Rabbim para nerede? Para nerede Rabbim diyorum.
Anne benimle oyun oynama. Yüz doları ne yaptın? Nerede yüz dolar?
Kız kim kaybetmiş de ben bulacağım yüz doları? Kaç para oldu dolar sen biliyor musun?
Harcadın mı ya? Harcadın mı parayı? Ne yaptın?
Hazan bak beni oyalama. İşim var gücüm var. Daha bir sürü halletmem gereken iş var. Sinan Bey çıkıyor bugün hastaneden. Gerçi haberin vardır senin herhalde. Hadi hadi oyalama beni. Çok işim var daha.
Benden günah gitti.
Fazilet Hanım'ın kızıyım da ben.
Kız ne işin var burada?
Hoş bulduk Fazilet Hanım.
Ne işin var burada senin?
Alacağımı alayım ya da seni bütün yalıya rezil edeyim. Anne, bak delirtme beni. Zaten mahalleden buraya gelene kadar kan beynime çıktı.
Artık ünlü oldun değil mi? İnsan gözlüksüz çıkar mı? Bir güneş gözlüğü takıvereydin gözüne. Yürü çabuk.
Anne, ver parayı.
Bende para mara yok. Bende para mara yok. Bak rezil olacağım. Çabuk çık dışarı.
Tamam. Sen istediğin kadar aptala yat. Ben burada bekliyorum. Şuradan şuraya gitmem.
Kızım. Bak sana konuşacağız diyorum. Ama burada değil, evde konuşacağız. Hadi yürü.
Harcadım ya. Ha? Harcadım bak, doğru söyle.
Kız ne harcaması, ne harcaması? Sana eve git diyorum, evde konuşacağız. Hadi.
Anne bak. Ya o parayı verirsin ya da salona girdiğim gibi patronlarından haftalığını ister seni rezil ederim. Gidiyorum.
Bak. Ben harcamadım. El alemin ayıbını bir gün yüzüne vurayım diye tutuyorum bir kenarda. Çocuklarım için tutuyorum. Al.
Hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Yağız'cığım, nerede kaldı bunlar? Arasak mı acaba?
Trafik varmış, gelirler biraz.
Yağız Egemen. Bunu unuttum pislik.
Hazan! Hazan! Hazan dedim sana. Dur! Ne oldu? Pek bir cengaverdin adamın suratına yüz doları fırlatırken. Ama Sinan Efendi'yi görünce kuyruğu kıstırıverdin. Ne oldu?
Anne bırak ya.
Bırakmış. Sen yat kalk da dua et. Adamda yüz varmış da ayıbından utanmış. Ya utanmasaymış? Hı? Babasının yanında kavga çıkarsaymış. Herkese otel odasından bahsetseymiş.
O otel odasına utanması gereken ben değilim, tamam mı?
Öyle mi? O zaman Sinan Efendi'nin yanında niye kuyruğu kıstırdın? Sen Sinan Efendi'ye aşıksın kızım, aşık. Ah benim erkek Fatma'ma. Açıkta kalmış, çıkmaz rüyalara yatmış.
Cengiz ne haber? Eyvallah eyvallah, turp gibiyim ya, senden bir şey isteyeceğim.
Ah benim erkek Fatma'ma. Açıkta kalmış, çıkmaz rüyalara yatmış.
Yalan mı aptal? Sen bilmiyorsun sanki.
Alo Erdal.
Buyurun efendim.
Bana birini bulmanı istiyorum.
Tabii efendim.
Not al. İsmi Hazan Çamkıran. Sinan'ın üye olduğu spor salonunda çalışıyormuş. Bana o kadın hakkında bilmem gereken her şeyi yolla. Ben eve geçiyorum. Gelişmelerden beni haberdar edersin.
Peki efendim.
Geçmiş olsun Hazan Hoca. Turp gibisin maşallah.
Kaza yaramış sana.
Ay şuna bak ya. Ne zaman böyle giyinmeyi öğrenecek?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman bilmiyorum bu kız.
Ay şaka gibi bu kız mı yani ya?
Hem de Nil'den sonra. Zevkler ve renkler yani.
Yeter ya. Yeter ya.
Sinan bunda ne buldu ya?
Tekmeye geçin.
Dedim işte sana, bu kız bizim kickboks hocası.
Bu demek ha? Paçoz.
Bu iyi hali. Sen bir de bunu soyunma odasına girip çıkarken görsen böyle paspal salaş bir tip. Höt söt yürüyüşler falan erkek gibi bir şey.
Adı ne demiştin bunun?
Hazan Hoca.
Hazan Hoca. Müdürünüzle görüşebilir miyim?
Buyurun, eşlik edeyim size.